Selam şampiyon, selam Trabzon, selam dostlar. İlan ediyorum. Trabzonspor bugünden şampiyondur. Bekledim yirmi beşinci hafta maçları da bitsin öyle konuşayım diye. İki maç hariç bitti. Trabzonspor en yakın takipçisi Konyaspor'u da iki bir yendi. Liderliği tapuladı. <laughs> Doğru. Puan cetveline bakalım. Trabzonspor yirmi beş maçta bir kez yenilmiş, puanı atmış. Peşinden gelenlerin yenilgi ortalaması yedi maç. Trabzon bir kere yeniliyor. Diğerlerinin yenilgi ortalaması yedişer. En yakın takipçisi Konyaspor'un puan kaybı Trabzonspor'dan çok daha fazla. Arada on iki puan fark var. Konyaspor kırk sekiz puanda, Trabzon altmış puanda. Pardon, Konyaspor'un bir maçı da eksik. Trabzonspor kırk dört gol atmış, on sekiz gol yemiş. Averajı yirmi altı. Başka takımda bu averaj yok. Fenerbahçe mi? <laughs> Güldürmeyin beni ya. Detayları geç. Puanı da kırk Fenerbahçe'nin. Fener'le Trabzonspor arasında yirmi puan fark var. Fenerbahçe'den ne köy olur ne kasaba. Ona zaten her yer dere ağzı Fenerbahçe'ye. Orada bile yeniliyorlar. Beşiktaş desen iki kupalı Sergen'den yadigar, Rıdvan, Ersin, Atiba dedeli bir takım. Bu sene beni affediniz ama yerli apranti Mourinho Önder'in elinde. Doğru gücenme yok. Bunlar birer benzetme, birer espri. Galatasaray hepsinden beter. Arasında otuz bir puan fark var Trabzon'la. Lider altmış puan Trabzon, Galatasaray yirmi dokuz puan, el insaf. Galatasaray Kuruçeşme Adası civarında batmamak için Terim'in kayığından atlayıp tutunacak elmas dal arar halde. Of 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 of, ne oldun sen Galatasaray? Lider Trabzonspor'la kıyaslanmayacak derecede fark var aralarında. Galatasaray'ın da averajı eksi beş. Bunlar Trabzonspor'un başarısı olduğu kadar Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da ayıbıdır. Şampiyon olamamak ayıp değil ama şampiyondan otuz bir puan veya yirmi puan geride kalıp ligde düşme hattına yakın olmak Galatasaray gibi UEFA kupalı bir takıma başta Fatih Terim ve Başkan Burak Elmas'ın namına yakışmayacak derecede tarihe geçen bir ayıptır.
Yani daha fazla derine gitmek istemiyorum. Belki de Galatasaray kendisine gerçekleri hatırlattığı için Trabzonspor'a teşekkür de borçludur. Neyse. Süper Lig'de manzara bu. İster beğenin ister beğenmeyin. Hani bazıları daha matematiksel olarak iş bitmedi diyorlar ya. Onlar da matematik bilmiyorlar. Resmen belli oldu. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu hariç o nezaketen öyle diyor, daha şampiyon olmadık diye. Kibarlığından. yirmi beş maçta bir yenilgi almış Trabzonspor kalan on dört maçta dört yenilgi bir beraberlik alacak. Öyle mi? yirmi beş maçta bir yenilgi, on dört maçta dört yenilgi alacak. <laughs> Ama Kayserispor'da hiç yenilgi ve beraberlik almayacak bu arada. Öyle mi? Buna ihtimal verenler de hesap öğrenmek için ilkokul abaküs tahtasını alıp yeniden sayı saymaya başlasınlar şimdiden daha. Arkadan gelen diğerleri de kırk puan bandındalar. Yani onlar da Trabzonspor'dan yirmi puan gerideler. Trabzon'u yakalamaları için Trabzonspor en az yedi maçta yenilmesi gerek. Peşinden gelenler de hiç yenilmeyecekler ama. Var mı buna kafası basanlar? Yani Trabzonspor geri kalan on dört haftanın yarısında yedi maçında hep yenilecek. Ötekiler hep yenecek. <laughs> Ölme eşeğim ölme, yonca bitecek. Bu da matematik değil mi? Akıldan çözemiyorsanız parmak hesabı yapın. Ne kadar olduğunu. Ortaya çıkan gerçek şudur. Lig bittiğinde Trabzonspor'un puanı doksan dört olacaktır. Bu gidiş onu gösteriyor. Hani matematik hesap diyorsunuz ya. Aradaki puan farkı da muhtemelen yirmi veya otuz kırk puan olacaktır liderle diğerlerinin arası. Matematik diyorsunuz ya, matematik hesabının içinde bunlar da var. Ve bu rekorda bir daha Süper Lig'de asla kırılamayacak gibi gözükmektedir. Teşekkürler Trabzonspor. Sağ olun, var olun Başkan Ahmet Ağaoğlu ve şürekası. Tuttuğunuz altın olsun. Senin de tuttuğun altın olsun Abdullah Avcı. Ve de alkış tutan elleriniz, Trabzonspor diye haykıran hançereleriniz dert görmesin inşallah ey Trabzonlu taraftar. Trabzonspor'un bu şampiyonluğu bir rekor olarak tarihe geçecektir. Gelelim maça. Bak şimdi Konya maçına anca gelebildik. Bunları söylemek ihtiyacı hissettim. Çünkü kimse Trabzonspor'u bu derece alkışlamıyor. Hak etti ya. Hepsini arkasında bıraktı. Yetişemeyecekleri şekilde son on dört haftaya girildi ya. Trabzonspor şampiyonluk hakkını Abdullah Avcı'nın kadro mühendisliğiyle kazandığını bir söyleyelim.
Edin Visca Konyaspor'a iki nefis gol attı. Trabzonspor bu hafta şampiyonluğunu ilan etti. Edin Visca'yı alan kim? <laughs> Abdullah Avcı. Bakasetas'ı kim aldı? Abdullah Avcı. Cornelius'u kim istedi? Abdullah Avcı. İki topu direkten dönen kimler? Bakasetas ve Cornelius. Alanyaspor'dan Bakasetas ve Siopis'i aldıran da kim? Abdullah Avcı. Beşiktaş'tan Dorukhan'ı aldıran kim? Abdullah Avcı. Kouassi'yi aldıran kim? Abdullah Avcı. Vitor Hugo, Edgar, Denswil'i aldırıp sakatlanmalara rağmen takımın savunmasını ayakta tutan, kaya gibi yapan, en az gol yiyen takım kim? Abdullah Avcı'nın Trabzonspor'u. Daha sayayım mı? Sayacağım. Abdülkadir Ömür'ü takıma tekrar kazandıran kim? Abdullah Avcı. Uğurcan'ı formda tutan kimler? Avcı'nın ekibi. Peki. Devam edeyim mi? Dinleyin. otuz iki yaşındaki Nwakaeme'yi Messi yapan kim? Abdullah Avcı. Trabzonspor'u yirmi beşinci haftaya kadar ligin tepesinde tutan kim? Abdullah Avcı'nın. Emeklerine büyük katkıda bulunan Trabzonspor'un büyük taraftarıdır. Her maç kırk bin kişiden fazla Trabzonlu destekliyor takımını. Helal olsun. Neden? Şehirde Abdullah Avcı'ya duyulan sevgiden, duyulan güvenden ve de hepsinden mühimi Abdullah Avcı'yı göreve getiren ve Trabzonspor'un şampiyonluğunu ilanda öne ön ayak olan Başkan Ahmet Ağaoğlu ve yönetimi. Bunları tek tek alkışlayın hepiniz. Kolay olmuyor şampiyonluk. Görüyorsunuz diğerlerinin rezaletini. Oh ya, bunları birilerinin söylemesi lazımdı. Ben söylemiş olmanın rahatlığını yaşıyorum şimdi. Benim medyam sadece Trabzon'la Fenerbahçe'yi üç Temmuz üzerinden kapıştırır o kadar. Güzellikleri alkışlamaz. Eli gitmez. Oysa Trabzonspor ülkenin ve dünyanın bu şartlarında takdir edilmenin insan onurundaki en yüksek mertebesidir. Trabzonspor'u çılgınca alkışlamaya devam etmek istiyorum. Hakikaten alkışlamak istiyorum. Kimseye nasip olmadı böyle şampiyonluğa gidiş. Hele üç büyüklerin bugünkü halini gördükçe alkışım daha da çok artıyor Trabzonspor'a. Yine sahaya girelim. Bu sefer Nwakaeme'ye şöyle bir bakalım. İkinci goldeki o üstün fizik gücü nedir?
Bir de onun perdesini aralayalım. Kalça, çalımda salça ve de kelle paça resmen Nwakaeme'nin Messi'leştiğinin tarifidir. Nwakame bedenini ve kalçasını çok iyi kullanarak rakiplerini yanına sokmuyor. Çalımlarını lezzetli bir yemek sunumu gibi yapıyor. İşin içine aklını da sokarak egoist davranmadan onca insanla on üç saniye süresince mücadele edip topu kaptırmadan pasını da Visca'ya veriyor ve golü attırıyor. Var mı böyle bir futbolcu diğerlerinde? Helal olsun Nwakaeme'ye. Trabzonspor taraftarı çok şanslı ki böyle bir adamı ve böyle bir takımı seyredebiliyor. Canlı canlı tribünlerinden. Ya Edin Visca? Hani o sağ açıktı? Hani Trabzonspor'un sağ kanada ihtiyacı yoktu? Yusuf vardı, Canini vardı. Visca fena mı oldu? İlk golü on üçte sağla attı. İkinci golü sol tarafa doğru sokuldu. altmış yedide solla attı. Sağ sol fark ediyor mu? Helal olsun Visca'ya. Trabzonspor'da bütün rakiplerini solladı gitti bu arada. Konyaspor'a gelince Trabzonspor'un liderliğine itiraz edemedi ama Konyaspor'da İlhan Palut yönetiminde olağanüstü başarılı gidiyor. Avrupa'da da Avrupa'da onları bekliyor. Ancak doksan artılarda kırmızı kart gören İlhan Palut umarım bir anlık adrenalin salgısına kurban gitmiştir. Bir daha olursa eleştirilere kurban gider. Haberi olsun, söylüyorum burada. Üç futbolcu içinde şimdi konuşacağım. Çikaleşi neden bu kadar geç oyuna alındı? Oysa Konyaspor Trabzonspor'a baskıyı ikinci yarı başından itibaren uyguladı. Çikaleşi maça daha erken girse seksen üçte attığı gole bir yenisini daha ekleyebilirdi daha önceden. Gelelim Soner'e. Önce futbol oyna Soner, sonra rakibe tekme at, hakeme itiraz et. Sen bunları yapmadan daha e, hallenmeye başlarsan iyi bir futbolcusun ama olmadan çürürsün. Bir de jöleli saçlı film artisti Abdülkerim var. Yakışıklı bir delikanlı. Ama önce futbol oynamalı. Hileli faullere girişmemeli. Hep hakemle didişmemeli. İyi futbolcu ama iyi adam olmak futbolculuktan daha önemli. İlhan Hoca ona bunu mutlaka hatırlatmalı, hatta ezberletmeli. Bir Anadolu derbisi daha bitti. Konyaspor ikinciliği tercih etti. Trabzonspor şampiyonluğu. Helal olsun Temel'e, İdris'e, Hapit'e, Tursun'a. Kalın sağlıcakla.